Yerde oyun, o zaman oyuna başlayalım. Ama bana oyun başla artık. Bugün yüzümü göstereceğim ama yüz bin aboneye geçersek. Yürüyelim. Geliştir. Evet. Arkadaşlar ben belki parlak çıkar.
Kombineler alındıysa sıra kombinlerde.
Seviyorum.
Sahaların modası formalar şimdi Süper Lig isim sponsoru Trendyol'da.
Ya parlak yiyorum. Of, reklam girmiş. Neyse biraz bekleteceğim. Neyse arkadaşlar geçtik. Ya bir tane daha mı reklam? Yeter.
Getir yemek, getir yemek.
Neyse.
Acıktıysan getir yemek, getir yemek.
Bu da parlak girmiş.
Acıktıysan getir yemek, getir yemek.
Artık
Acıktıysan getir yemek, getir yemek.
Hadi. İşte bu. Bir tane daha. Ya yine bu reklam. Bekleteceğim yine. Heh, galiba bitti arkadaşlar. Hadi. Bak. Parlak! Parlak! Bugün de parlak çıkardım. Neyse sütlaç. Sütlaç! <laughs> Neyse sütlaç. Seni kutuya dönüştüreceğiz. Ya bir şey çıkmadı parlak.
Hmm. Köpekler hayatım. Güzel arkadaşlar. Git ya şapka. Güzel. Üzgünüm, veremem. Arkadaşlar. Çaça. Sevdiceğim. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videom kadar da hepinize görüşürüz.